Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben BarışYasinAy ve bugün sizlerle kısa maçlar diye bir yeni seriye başladık. Bir karakterle bu videoda sadece bir maç yapıyoruz ve ilk maçımız Surge'le tek hesaplaşma oluyor. Evet arkadaşlar, bu seri benim fikrimdi. Aslında bayağı bir iyiydi bu fikir bence. Umarım bu fikrin devamı gelir. Ve maç başladı. Evet, ilk kısa maçlar maçımız. Umarım kazanırız. Aa, ne ara başladı? Tamam. Orada bir Pam var. 3 mermimizi de dolduralım. Pam'dan kaçmamız lazım. O Pam'i biri öldürmeli onu. Haritanın güneylerine. Orada bir Jeso var. Bir tane Gleo var. Orada Pam var. Aa, arada sıkıştık. Evet arkadaşlar. İlk maçımız biraz kısa oldu. O yüzden ikinci bir maça giriyoruz. Burada oyun geç başladı. Ben görseydim onu bayağı iyi olurdu. Neyse, kupa da kaybetmedik en azından sanırım. Arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik ama pes etmek yok. Çünkü videonun süresinin bir 3-5 dakika olmasını planlıyordum. Arkadaşlar gene takıldı. Aha, iki kutu. Orada bir Mandy mi var? Ay bitmiş. 8 bit bizim için zayıflattı kübü. Kübü. Şurayı kendimize kalkan olarak yapalım. Edgar geliyor oradan. Orada bir Ike Bit var. Coldy var. Sıkıştık burada. Hesaplaşmayı bekliyorum. Neyse çıktı. Şurayı kalkan ediniyorum. Hesaplaşmada eğer 8 bit canı azalmış kalırsa. Ah be, son dakika. Otis'le hesaplaşma. Kalkan. 8 küplü Otis. Tek atışta ultimiz doluyor.
Ah be. Neyse ikinci olduk ama 8 küpü var. Küpü olmasaydı ben yenerdim. Bence. Neyse arkadaşlar. Maçımızda ikinci olduk arkadaşlar. Evet, sonraki maçta eğer, evet size söylüyorum, kazanırsak 5000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Sonraki bölüme gelmeyi unutmayın. 5000 kupa oluyoruz. Sonraki kısa maçlar videosunda görüşmek üzere.